Yine sokaklara indik, insanlara soruyoruz. Sevgili olarak evlenmek mi yoksa görücü usulü evlenmek mi?
Siyasi bir soru sorsaydım be.
Söylemeyeyim gerisini.
Ne hayırdır?
Doğuda genellikle olan bir şey o. Ona da karşıyız zaten.
Şeytan. Allah affetsin.
Amin abi.
Ona dünya zindandır.
Sevgili olarak ya.
Ama şimdiki aşklar çabuk bitiyor.
Sizi seveni bulun.
Asla kaybetmezsiniz.
Aşk kalmıyor, sevgi kalmıyor, saygı kalmıyor, hiçbir şey kalmıyor.
Bayağı sıkıntılı.
Evlilikten sonra yaşayamazsın.
Kısa ve öz, net.
Neden başkalarının baktığı insanlarla ben evlenmek zorunda kalayım ki?
Sen de fikrini yorumlara yaz. Görücü usulü mü, sevgili olup mu?
Tabii ki görücü usulü. Biz elhamdülillah Müslüman bir ülkeyiz. Müslüman bir toplumuz. Bizde bu sevgililik yok. Ne diyorlar ona?
Flört.
Flört, mülört buna dilimizce haramdır.
Bence insanların birbirini tanıyıp öyle evlenmesi gerekiyor. Görücü usulünde de tanışılıp evlenilebilir. Benim şu an öyle mesela.
Görücü usulüyle. Sevgili olup da bir sürü boşanan var.
Ama görücü usulü daha az değil mi abi?
Kısa ve öz, net.
Bu ortamda, bu çağda görücü usulü çok az kaldı. Ama daha bir iyi oluyor. Yani daha sağlam bir evlilik oluyor.
Evet.
Öyle gözlemlerim öyle yani benim. Ben kendim de görücü usulü yaptım.
Huzurlu musun abi şu an?
Çok huzurluyum.
Bak yani, arkadaşlar görün. Demek ki abi sevgili bir iki sene böyle takılıp da günaha girip de sonra evlenince.
Sevgili yani sıkıntılı, bayağı sıkıntılı.
Kaç yıldır evlisin abi?
32.
Meşru çerçevede, yani harama meyletmeden görüşüp evlenmek bana göre en makul olanı. Çünkü bir ömür geçireceksin. Eğer insanın evinde güler yüze karşılayan bir eşi yoksa ona dünya zindandır. Efendim günün stresini eve gidip atmak zorundadır. Eve gittiğinde de aynı strese karşılaşıyorsa bana göre mutlu değildir. Cenab-ı Allah'ın verdiği en büyük nimet bir su, ikincisi de saliha bir eştir. Kim ne derse desin. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.
Evliliğin tatlarını sevgililikte yaşarsın. Evlilikten sonra yaşayamazsın. Ama evlilik görücü olursa tatlarını evlenince yaşarsın.
Yani tabii şimdi günümüzde sevgili olarak evlenmek daha çok tercih ediliyor. Ama bana sorarsan sevgili olarak ya. Şimdi evlilik de hani uzun bir şey, sonuçta kısa bir şey değil. Hayatını bir ömür onunla sürdüreceksin. Yani sevgili olarak evlendiği zaman o kişiyi tanıyorsun.
Ama boşanma oranlarının en çoğu sevgili olup evlenenlerden dolayı çıkıyormuş. Görücü usulü evlenenler daha az boşanıyor.
Tabii eskilerden de gördüğümüz kadarıyla sağlık açısından görücü ama işte...
O zaman senin dediğin hiç çürüdü.
<laughs> Aynen çürüdü.
Görücü usulü evlenmek daha güzel, daha sağlıklı. Ne bileyim, şimdiki sevgililer evleniyor, 2 yıl, 2 yıl sürmüyor. Neden biliyor musun? Yani mesela akşama kadar telefonla konuşuyorlar, kafede, orada, burada, o sevgi her şey gidiyor. Ama görücü usulü eskide öyle değildi. Mesela sen nişanlandığın zaman ya bir kere ya iki kere görüşebiliyordun. O da belirli bir ölçüde yani. Ama şimdiki aşklar çabuk bitiyor.
Kaç yıldır evlisin abi?
40.
Görücü usulü mü evlendin abi?
Görücü usulü evlendim.
Mutlu musun abi?
Mutluyum tabii. Yani mutlu olmasaydım 40 yıl devam etmezdi bu evlilik.
Bir 40 yıl daha gider inşallah.
İnşallah Allah ömür verirse 40 yıl daha gider.
Şimdi görücü usulü bence uzun sürüyor yani. Ama sevgili olup adam 2 sene kalıyor, ondan sonra diyor ki ben ayrılıyorum.
Günaha da girmiş oluyor.
Aynen öyle yani.
Peygamberimiz diyor ki abi, yabancı bir kadınla bir erkek baş başa kaldığı zaman diyor, üçüncüsü şeytandır diyor.
Şeytan girer araya.
Görücü usulle yapılan evlilikler daha sağlam oluyor. Bunda bir yanlış anlaşılma var. Görücü usulü zannediyor ki damat kızı hiç görmeden evlilik olduğunu, ailesinin büyüklerinin görmesiyle olduğunu sanıyorlar. Halbuki öyle değil. Erkekle kız dinen tanışmak caizdir. Meşru sınırlar içerisinde tanışacaklar. Birbirlerini tanıyacaklar. Ondan sonra isteme olacak. Sevgili evlilikleri uzun vadeli olmuyor. Genelde boşanmaların %80'i sevgili olan evliliklerde oluyor. O da şundan dolayı birbirlerine fazlasıyla iç içe oluyorlar, doyuyorlar. Aşk kalmıyor, sevgi kalmıyor, saygı kalmıyor, hiçbir şey kalmıyor. Evlilikten sonraki hayat için bir birikimleri bitmiş oluyor. Tüketiyorlar sermayeyi. Onun için görücü usulü evlilikler hem dinimizce caizdir, hem de eftaldir, hem de uzun ömürlüdür. İnşallah gençlerimize tavsiyemiz şudur: gerçek manada görücü usulü evliliklere sıcak baksınlar.
Sevgili usulü rezaletin ta kendisi. Cümle alem de bunu biliyor. Söylemeyeyim gerisini. Hadi.
Sevgili olup evlenmek mi yoksa görücü usulü evlenmek mi?
Sevgili olup evlenmek.
Neden?
Neden başkalarının baktığı insanlarla ben evlenmek zorunda kalayım ki?
Görücü usulü nasıl oluyor evlilik biliyor musun?
Yani annem babam birini bulur. Ondan sonra kendi kafalarına göre iş yapar.
Sonra direkt onunla evlenirsin.
Aynen ondan evlenirsin.
Böyle değilmiş aslında biliyor musun?
Nasılmış?
Sen evlenme çağına geldiğin zaman diyorsun işte etrafına haber söyle benim evlenme niyetim var diye.
Evet. Evet.
Sana uygun birini bulurlarsa eğer sana gösteriyorlar ilk başta fotoğrafını.
Evet.
Beğenirsen ondan sonra 3-4 kere görüşüyorsun İslam usulüyle mesajlaşmadan, temas olmadan. İşte evlilikle alakalı niyetini, neden evlenmek istiyorum, evlilikten beklentini soruyorsun.
Evet.
Eğer kafanız uyuşursa ondan sonra o süreç devam ediyor. Aileler tanışıyor vesaire, nişanlanıyorsun, orada yine görüşüyorsun.
Ha, anladım.
Şimdi okey mi görücü usulü?
Şu an okey.
Çünkü İslamiyet'te İsra suresi 30. ayette Cenab-ı Allah diyor ki zinaya yaklaşmayın.
Anladım.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki yabancı bir kadınla bir erkek baş başa kalırlarsa üçüncüsü şeytandır diyor. Yani günaha girme potansiyelleri çok yüksek. Doğru mu?
Anladım. Evet, doğrudur.
O yüzden dinimizce de zaten sevgili olup evlenmek, flört haram değil mi?
Günah. Evet.
O yüzden ne yapıyoruz?
Görücü usulü evleniyoruz.
Arkadaşlar çok büyük bir yanlış bilinen bir şey bu. Kardeşimiz de yanlış biliyordu. Sanıyorlar ki görücü usulü demek birini gördün direkt onunla evleniyorsun. Böyle miymiş?
Böyle değilmiş abi.
Adamsın dedik, bitirdik röportajı. Seviyorsan bence ayrıl.